Merhabalar sevgili ikizler burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. 4-10 Ağustos haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güzel, mutlu bir hafta diliyorum her birinize. Her şey gönlünüzce olsun. Şuradan bakın, bir sıkıntınız akıyor ama döne döne akıyor. Şimdi şöyle çıksın. Tamam. Şimdi şöyle hemen fincanınızı gösteriyorum. Şu akışı kaçırmayalım lütfen. Başka yerlerden de akışlar olabilir ama. Şimdi öncelikle arkadaşlar içinize baktığımda içinizden bakın sanki böyle dağların arasında hani böyle çok güzel bir su akar, bir çay akar ya. Aynı onun gibi bir görüntü var. Bu sizin iyi ile kötüyü, sağ ve sol, yani şuralarda noktalar olsa tam bir yin yang olacakmış. Yani iyi ile kötüyü artık ayırdığınızı, ne bana faydalı, ne bana faydasız, ne lazım ne lazım diye bunları çok iyi ayırdığınızı ifade ediyor. Tamamen bir yeni dönem başlangıcı diyebiliriz, bu bir. İkincisi arkadaşlar bakın az önce sizin buradaki yollarınıza istinaden akışlar oldu. Eğer ki bir akış sizin yolunuza denk geliyorsa siz zaten bakın emek vermişsiniz. Artık gerisi tevekküle kalmış. İşte buralara, evet sen bu kadar çalıştın İkizler Burcu, şimdi bunun karşılığı olarak maddi manevi buyur bunu al. Senin de güzel sonucun budur. Çünkü sen bunu hak ettin. Sağ taraf olduğu için iyi konuşuyorum. Olumlu durumları anlatır ve iki tane çok güzel akışlarınız oldu. Biri de tam böyle yolunuza denk düşmüştü. Yani ne istiyorsanız tam karşısı gelebilir, hayırlara vesile olsun. Onun dışında bakın şu gördüğünüz yerler, bakın hep kafanızı kaldırmışsınız, görüyor musunuz? Durduğunuz yerde hop havaya kalkıyorsunuz ve düşüncelerinizi ortaya döküyor olabilirsiniz. Sürekli yeni planlar üretiyor olabilirsiniz. Bakın yollarınızı görüyor musunuz? Sizler ve yollarınız adeta birleşmek üzeresiniz. Aradaki köprü şu anda kuruluyor Allah'ın izniyle inşallah. Yurt dışına mı gideceksiniz? Şehir dışına mı gideceksiniz? O aralar, o aradaki köprü örülüyor şu anda. Yani o köprü şu anda kuruluyor, yapılıyor. Biraz demek ki burada ne işin içine giriyor? Zaman, emek, belki bir tık maddiyat, bunlar olabilir. Ve bakın evet gaganız var. Ben de gördüm bu arada. Bu da hani bu olay olduğu zaman haber vereceğim. Herkes bunu bilecek dediğiniz olayları anlatıyor. Onun dışında bakın burada iki kişisiniz. Yani belli bariz. Demek ki birisiyle hayatınızı birleştirebilirsiniz ama hala o köprüler kuruluyor. Belki evladınıza kavuşmayı bekliyorsunuz. Hani olabilir askerlik itibariyle gitmiştir, ayrı yerde yaşıyordur ya da bebek bekliyorsunuzdur. Bakın gene kavuşmayı bekliyor olabilirsiniz. Belki iki kişisiniz, iş kurdunuz ve hani o hedeflediğiniz yola gideceksiniz artık. Hani oraya gitmek için belki evraklarla ilgileniyor olabilirsiniz. Burada tek başınızasınız ve yine tek başınıza verdiğiniz bir karar var. Burada bakın yukarı çıkıyorsunuz, geçiyorsunuz öbür taraf. Aşağıda arkadaşlar çatal dilli bir yılan var. Şey gibi düşünün bunu.
Hani bazı çok böyle yaya geçidinin falan olmadığı yerler vardır ya yollarda. Üst geçit vardır. Bakın bu bir üst geçit. Siz o yılanın olduğu yere dokunmanıza, o yılanla muhatap olmanıza bile gerek kalmadan onun üstünden ulaşmanız gereken yere zaten gidiyorsunuz. Yani öf bu sıkıntı bana gelir mi? Öf ben şöyle mi yapacağım? O insanı görmek zorunda mıyım? Hayır değilsiniz. Dediğim gibi çok hızlı bir şekilde bazı olaylardan uzaklaşıp emelinize, amacınıza gidiyorsunuz. Burada çok zayıf yapılı bir erkek var. Bakın dizleri falan gözüküyor. Bakın baş kısmı, burnu uzun, bir girişim yapacak fakat elleri de kuvvetli. Yani bu insan kafası da biraz büyük. Şimdi bilgili olabilir, yetenekli olabilir ellerinden dolayı bir mesleği vardır ama çok zayıf görünüp bu şekilde oturması bekliyor arkadaşlar. Zaman geçiriyor, bekliyor. Belki diyeceksiniz, aa benim işte partnerim olabilir mi? Babam olabilir mi? Olabilir. Belki bir mahkeme sonucu bekliyor. Belki dediğim gibi işte birinin askerlik olayı var. Oraya gidecek gün bekliyor. Sadece tek yapabileceği şey beklemek ya da bir karar vermesi gerekiyor. Bu kararı oturduğu yerden düşünüyor diyebilirim. Ama böyle zayıf olması da fiziksel olarak bir hareket olmadığını ifade ediyor. Artık yani kullanmamaktan sanki kasları erimiş, vücudu zayıflamış gibi görünüyor. Şimdi yani bu kişinin bu oturduğu yerden bu insanı hareketlendirecek yeni gelişmeler olabilir. Buradasınız, sırtınızda zaten bir yük var. Bir yük daha üstünüze eklenebilir. Bu da arkadaşlar bakın sizden çıkan bir düşünceyle alakalı. Şöyle söyleyeyim. Diyelim bir kardeşiniz var, diyelim bir ailenin insanı var. Dediniz ki ya sen boşanınca gel benim yanımda yaşa. Ya o anda o insanı, evet bunu hani lafın gelişi söylemiş olabilirsiniz, gerçekten söylemiş olabilirsiniz ama dersiniz ki ya birkaç ay hani yaşar sonra işini bulur, artık ne yapacaksa yapar ve hani hayatına devam eder. Benim de kendi özel hayatım var, devam eder. Ama bu kişi şunu düşünebilir: aa İkizler Burcu beni çağırdı, ben gidip demek ki onun yanında sonsuza kadar yaşayabilirim. İşte bu tarz bir olay var. Aa rahatsız mısın? Ay gel canım ben sana bakarım. Ay çocuğu bize bırak. Size belki dediniz ki aa 1-2 saatliğine bırakacak herhalde. Bir baktınız birkaç gün sizde kalsın, ben rahatsızım şimdi çocuğa şeyi bulaşmasın. Bir baktınız bir haftadır çocuk sizde kalıyor. Ya da başka bir şey. Bazen vardır böyle hani arkasını arayıp sormayan insanlar. Hani bu tarz bir şey olabilir. Yani birinin sorumluluğunu üstünüze almayla ilgili bir cümle kuruyorsanız biraz dikkat edin. Dediğim gibi düşünce de sizden çıkıyor, aman aman. Yani parasını ben veririm dediğinizde 2000-3000'dir dersiniz ama bir bakmışsınız 30-40 bin oluvermiş. Yani bir tane bir şey değil miydi? Yok, çok şey istiyor siz alacağınız için. Biraz böyle bir olayınız olabilir. Devam ediyorum.
Burada iki kişi var. Dengeyi siz sağlıyorsunuz arkadaşlar ama siz burada köprünün kendisi olmuşsunuz. Sanki hani çocuklar anneden aldığı lafı babaya götürür, baba ona değil ki. Yani siz de dersiniz ki babam bak anne sana böyle söylüyor. Yani o arada hani sanki siz o lafları söylüyormuşsunuz gibi size böyle bir tepki olur ya, öyle mi deyip sanki siz o kavgayı yapan insan gibi olursunuz ya, arada kalırsınız biraz. Sizin böyle bir olayınız var. Zaten sol tarafta yani sizin meseleniz deyip aradan çıkmanız önemli ama yapamıyorsunuz. Bakın burada en sonunda dışarıda kalan insan sizsiniz. Genelde de öyle olur. Bu kavga eden, birbirine saydıran insanlar en iyisi olur. Ondan sonra sen laf taşıdın. Siz söylediniz birbirinize, ben de onu aldım ona söyledim, onu aldım ona söyledim. Yok sen laf taşıdın deyip bu sefer sizi dışarıya ittirebilirler. Hiç bulaşmamak. Bakın hiçbir şey de size hiçbir şeye bulaşmayın diyor. Farkında mısınız? Ne burada fikrini belirt, ne burada bu iki kişinin arasına gir. Hiç bulaşma. Ama burada çok güzel bir ikili ilişki durumu var. Hem T harfi hem de M harfi görünüyor. Şimdi arkadaşlar T harfi ikili ilişkide artık bir denge kurulacağını, yani patronsa patronluğunu bilsin, çalışansa çalışanlığını bilsin gibi. Eşimsen eşim gibi davran, misafir gibi davranma gibi. Hani böyle o ikili ilişkide kim nerede, kim büyük, kim küçük herkes böyle kendini belli etmesi gerektiğini ifade eder. Bir de ikili ilişkiler dengeye gelir. M harfi de arkadaşlar ikili ilişkiyle ilgili eğer ki bir sorun varsa, şimdi M harfi burada temiz görünüyor. Bu ikili ilişkiyle ilgili problemin artık bitmesini ifade ediyor. Bir de çok hızlı şak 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 böyle şimşek gibi bir güzel gelişme elde edebilirsiniz. Bu herhangi bir konuda olabilir ama daha önceden düşündüğünüz, aklınızda da artık toparladığınız bir şey. Yani iştir, paradır, beklentilerdir. Yani zaten aklınızda var ama gelişmesini belki hani daha yeni görüyor olabilirsiniz. Burada bir aynanız var. Aynanın olduğu yerde çok hızlı gelişmeleriniz olur sevgili arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir ilahi adalet var. Bir de biliyorsunuz aynalama var. Tabii ki neyin ne zaman tecelli edeceğini haşa biz bilemeyiz. Ama ilahi adalet arkadaşlar o uygun fırsatı, uygun anı bekleyen bir sistem iken tabii ki haşa bilemeyiz. Öyle söyleniyor. Ayna arkadaşlar, şimdi ben elimi kaldırdım. Ayna kalkıp 10-15 dakika sonra mı o görüntüyü veriyor? Hayır. Yani bilemiyorum, milisaniye mi artık, nanosaniye mi, kaç saniye? Anında o size görüntüyü veriyor değil mi? Size burada ayağın taşa takılır inşallah dediği zaman döner ve ayağı taşa takılır. Çok geç kalmaz. O yüzden biri sizinle ilgili negatif bir şey düşünüyorsa ona o hemen geri döner. Eğer iyi bir şey düşünüyorsa da anında geri döner. Bakın arkasını döndüğü anda hemen burada onu bekleyen bir uçurum var. Halbuki sizin için planlamıştı bu çukuru. Gördünüz mü? Pat diye kendi koca bir boşluğun içine düşüyor diyebilirim. Burada bakın gene düşünceleriniz yukarı çıkmış. Yalnız bir süredir hep aynı şeyi düşünüyorum. İşte şu mesleği düşünüyorum. Şu insanla evleneceğim. Zaten bak ilişkimiz devam ediyor. Ben zaten düşünüyordum. Bakın zaten vardı bu kısım.
Nereye gösteriyorum ayol? Zaten vardı ama bir anda bir şey oldu ve bir anda biz yükselişe geçince işler değişti. Böyle giderken böyle gitmeye başladık. Yani hayatınızın bir anda yönünü, işleyişini değiştirecek olaylar olabilir. Bir de ayın 20'si gibi hayatınızda böyle programlarınız değişebilir. Hani onu söyleyeyim. Normalde gün içerisinde nasıl bir programınız var bilemem ama belki spora başlayacaksınız. Ama belki bir hobiniz var. Ama belki birisi çalışmaya başlayacak. Haliyle gün içerisinde o insanla geçirdiğiniz zaman, beraber yaptığınız aktivite, sizin kendinize ayırdığınız zaman, yuvaya ayırdığınız zaman vesaire. Hani ayın 20'sinden sonra hayatınızın belli alanlarında bir tempo ya da mekansal da olabilir ama daha çok böyle tempo ile ilgili bir değişim var. Gelecek kısmınız çok güzel. Bakın ortadasınız. Kocaman görünüyorsunuz. Biraz sıkıntılı insanlar var olabilir. Umurumuzda bile değiller diyorum. Hatta birisi gelmiş onları durduruyor. Sizler biraz daha bakın sağlam temellerin üzerinde görünüyorsunuz ve çok güzel bir şeyin üstünde oturuyorsunuz. Yani bu bazen bir şeylere gebe olma denilebilir. Hani ortaya çünkü siz bir şeyler çıkartacaksınız. Ya da hanedeki bir insanın çok güzel bir gelişmesi olacak. Herkes onu bekliyor. Bu olabilir. Veyahut da arkadaşlar şey gibi düşünün, tavuk gibi düşünün. Oradan yumurta çıkacak ama orada durarak ona emek veriyor mu? Veriyor. Sanki dışarıdan sadece oturuyor, hiçbir şey yapmıyor gibi görünüyor. Ama aslında çok şey yapıyor o yumurtada o civcivler için, değil mi? Sizin de böyle bir olayınız var. Hiçbir şey yapmıyor gibi de görünseniz bir şeyler yapıyorsunuz. Bir de burada çok fazla insan olduğu zaman arkadaşlar düğünler, dernekler, gelenler, gidenler, sevin sevmeyin. Ki aynı şekilde onlar da sizi sevsin sevmesin merakından dolayı arayabilirler, sorabilirler. Yani bakın bir şeylerde de yönünüz, yolunuz değişiyor. Bir anda yukarılara çıkma ihtimalleriniz var. Haliyle bu tarz olaylarınız olabilir. Ve bakın 1, 2, 3, 4 zaten burada da yani dehşet yollarınız var. Çok güzel yollarınız vardı. Burada yine yollarınız maşallah akıştalar diyebilirim. Sadece birazcık zaman açısından sizi zorlayabilir ya da konular o kadar yoğun ki iyice düşünmeliyiz, iyice araştırmalıyız dediğiniz için de bazen böyle yoğun ve yavaş akışta olabiliyorlar. Ama onun dışında yollarınızın herhangi bir tanesinde buradaki gibi sanki böyle löp löp bir şeyler yapıştırılmış bir şey görüyor musunuz? Görmüyoruz. Ya ben de görmüyorum. Sizin de gördüğünüzü düşünmüyorum. Dediğim gibi buralar çok temiz alanlar. Sadece birazcık aşamalar var. Hele ki belli bir yerden sonra mesela evlilik olsun, artık doğuma yaklaşma olsun, bunlar en yoğun anlar. Ve sizin de yavaş yavaş böyle en yoğun, en böyle cavcavlı, dediğim gibi belki hayatınızın akışını, temposunu değiştirecek böyle yoğun anlar gelebilir. Hayırlara vesile olsun diyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.